Kendimi bilmediğim bir sona hazırlıyorum. Tüm uğraşlar, çabalar bunun için. Korkuyorum neyden korktuğumu bilmeden. Ürküyorum, hasret çekiyorum neye hasretim bilmeden. Özlüyorum, özlüyorum ve yaşıyorum. Ne için yaşadığımı bilemeden. Öylesine bir hayat işte benimki. Tek başına, tüm umutlardan, mutluluklardan uzak. Sürekli bir şeylerden kaçıyor. Hissetmediğim duygular adına çaba veriyorum. Herkesi, her şeyi geride bırakarak arkamı dönüp uzaklaşmak istiyorum. Yalnız, çaresiz. Yıldım artık kendime, mücadelemden pes ettim artık. Sensiz geçen günlerim vardı ya, hani hiçbir şey acıtamamıştı beni bu denli. Yine yalnız, yine umutsuz ve yine çaresizim. Eksiktin ama kimdin ki sen? Umursamıyordum bile. Kim olduğunu, kim olduğunu bilmediğim halde kaçıyordum senden. Yaşamadan anlamak öyle zormuş ki meğer. Ve sen, ve sen karşıma çıktın. İlk günlerde mutluydum, ben de mutluyum diyordum. Her önüme gelene onca sensiz geçirdiğim günlerden sonra ben de mutluyum. Herkese, her şeye, tüm yaşanmışlara rağmen mutluydum. Yavaş yavaş anladım senin için hiçbir şey ifade etmediğimi. Ve başlamalıydı artık mücadelem. Ne kadar, ne kadar zor olsa da senden vazgeçmeliydim. Gecelerce, günlerce seni düşünmek ve bir gece gözlerimden senin için akan gözyaşım vardı. Ama senden bir adım dahi uzaklaşamadım. Seni kaybetmekten korkardım. Yine gecelerden bir gün bana bir soru yönelttin. Ben sana umut verdim mi hiç? Ve ben sana nasıl davranıyorum? Sürekli düşündüm beni sana çeken ne diye. Hiçbir şey bulamadım belki de. O güzelim gözlerin beni sana çekti. Bu yüzden bu kadar çok seviyordum seni. Ve o gece, ve o gece akan gözyaşım ile süslediğim bu yazım sadece senin içindi, senin içindi, senin içindi, senin içinde, senin içinde. Seni seviyorum, seni özlüyorum, seni seviyorum, seni özlüyorum.
Gün gelecek, o gün gelecek biliyorum. Ellerin ellerimde, yüreğin yüreğimde olacak. Bir ömür, bir ömür sürecek, anlatılmaz ki. Anlatılmaz yaşanır türden bir aşk olacak. Unutma ki, unutma ki bir tanem, seni, seni çok seviyorum. Çok seviyorum.